Uzun adamın koşusu başlıyor.
Oyuncu aile. Pa, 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 pa.
Evet canlar, oyunu şöyle anlatayım size. Buradan artı puanları aldığımız zaman büyüyoruz. Bak yetmiş beş aldık, on beş aldık, on beş aldık, elli olduk.
Woohoo. Oh.
Bu kadar boyumuz büyüdü. Kırmızıları aldığımız zaman da boyumuz küçülüyor. Bir dakika şu tarafa git, almayalım, almayalım.
Hayır.
Engellere çarptığımız zaman da boyumuz küçülüyor. Amacımız ne biliyor musun?
Hayır ya.
Karşı tarafta gördüğüm bir robot gibi bir şey var ya.
Evet.
Onu yenmeye çalışıyoruz. Ne kadar uzun olursak burada da engeller çıkacak.
Aa.
Eğer bu engelleri geçip robota gidebilirsek ki çok zor. Onu yeneceğiz.
Ay.
Yani bu bölüm boyunca onu yenmeye çalışacağız. Karşıda pis bir robot var.
Baksana böyle yapıyor.
Düşman, aynen. O düşman robotu yeneceğiz canlar. Uzun olmaya çalışacağız. Ne kadar uzun olabiliriz onu hesaplayacağız. Tüm artılar almaya çalışacağız.
Ya bu genişlik.
Mesela artı yüz yirmi beş, artı yirmi beş.
Genişlik, uzunluk, genişlik, uzunluk.
Aynen. Şu engellere takılmamam lazım. Şurada.
Ay ben bir koşayım, ben bir çekileyim şuradan.
Anam. <laughs> Ya hayır ya.
Ay.
Bu engel istemeden bir parçamızı götürdü. Bence ne yaparsak yapalım bu adama şu an gidemeyeceğiz canlar. Oyunu iyice çözmemiz ve güzel oynamamız lazım.
Oo. Allah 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 Allah.
<laughs> Aa, çok yaklaştı. Bir engel kaldı.
Woo!
Ekstra bonuslar falan aldık. Bunları nasıl kullanıyoruz bilmiyorum canlar ve şu an çok güzel oynuyoruz.
Hadi.
Mükemmeliz. O robotu yeneceğiz.
Yandan yandan, sağdan sağdan. Hadi.
O robotu yeneceğiz.
Oo, yine büyüdük.
Artı yetmiş beş. Şu ne? Güzel.
Kenara, kenara ya, kenara ya.
Buradan so- kaçamadım, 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 kaçamadım.
Gidemediğin yerlere niye giriyorsun arkadaş?
Bence de ya. Şu an imkanı yok, robota gidemeyiz bu bölümde. Level üçe geldik canlar ama elinde sonunda robotu yeneceğiz.
Evet, hazır mısın?
<laughs> Bence oraya yapmasaydım yenebilirdim.
Kafamız bile geçemedi ya.
Ya bu robotu bu bölümde kaç kere yeneceğiz merak ediyorum. Ben en az bir iki diyorum ama bilmiyorum.
Kaç kere diyoruz acaba yenebileceğiz mi?
Bir iki diyorum. Bir iki ikimiz vardı. üç yüz var, üç yüz var, üç yüz var, üç yüz var, üç yüz var.
Şuna bak, bir çöp adam şeklinde.
Çok güzel. Bu engeller çok kötü oluyor ya.
Hayır. Hayır ya, yine çarptı.
Hayır. Bunlar ne yapıyorsunuz bize? Zarar mı vereceksiniz? Çarpı iki var. Çarpı iki var. Çok güzel. Çarpı iki var. Çok... Bölü üç mü? Bölü dört mü? O çok kötü oldu.
Al.
Hayır. O bölüler olmasaydı kesin yaklaştım. Yine iyiyiz canlar. İyiyiz. Güzeliz.
Woohoo!
Olmadı.
Yine mi olmadı?
Kafamız kaldı. En azından biraz böyle gövdemizin falan kalması lazım sanırım.
Biz bu bölümde geçemeyeceğiz. Ne diyorsun?
Ha bir dakika. Şunların hepsini alabilir miyim? Çok güzel. Çok güzel. Büyüdük, incecik olduk ama güçlenmemiz de lazım.
Oo. Güç, aa, bu da güçlenmek içinmiş.
Ha güçle. Aa bu. Aa, aa, bir dakika, ben anlamadım.
Hayır, ne yapıyorsun?
Anlamadım. Sonradan anladım. Aa, bu da küçültüyormuş. Bu da küçültüyormuş.
Hayır. Hayır.
Ama ben sonradan anladım. Oyunu sonradan çözdük. Ben onlar da güçlendirecek sanıyordum.
Ya boş ver, boş ver. Hiç gaza gelip de gitme gitme, gidemiyoruz ya.
Ama var ya, anlasaydım, oyunu çözseydim canlar çok basit olacaktı.
Ya var ya.
Ya ha bir dakika.
Yazıktır, günahtır. Dur dur.
Artı elli. Aldım. Artı yirmi.
Öbürüne de git, öbürüne de gitsene.
Alamıyorum. Yönlendirmesi çok zor oyunu.
Ben nasıl carladım ama.
Artı yüz. Şuradan zıplayabilir miyim? Çarpı iki var orada. Çarpı iki var. Çok güzel. Böyle bir hiçbir şey yapmaz. Böyle bir hiçbir şey yapmaz. Çok güzel. Artı elli var.
Atla atla atla.
Buradan gidebilir miyim?
Dur!
Ay yavaşlama var mı bu oyunda acaba?
Ama
Yavaşlama yok ki, durabiliyor muyum? Basınca duruyor mu onu deneyelim canlar. Çünkü oyunu çözene kadar.
koş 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 koş.
Hayır imkanı yok. Küçücük kaldın, küçücük kaldın. Hayır.
Bak bak arkada nasıl böbürleniyor böyle böyle.
Geliyoruz robot kardeş, geliyoruz. Bu durması var mı? Mesela durdurabiliyor muyum? Hayır durduramıyorum. Geriye çekebiliyor muyum? Çekemiyorum. Bombaya niye bastım? Ben istemeden bastım ona.
Sen niye böyle şeyler yapıyorsun?
Bilmiyorum, istemeden bastım.
Ya çöp gibi geziyoruz şuralara bak.
Güzel. Oraya basmasaydım var ya bir şansım olurmuş biliyor musun?
Bak şuralara bak. Artık bir şansın daha yok dostum.
Bir şans daha ver.
Yok.
Hayır. Ha bu çok zor canlar.
Bu kadarız.
Çok inceyiz. Hiç şansımız yok. İncecik halimizde yakalayacağımızı düşünmüyorum yani.
İşte bittik. Buraya kadar.
Bu robotu bu bölümde iki kere dedim ama bir kere de olur yani. <laughs> En azından yenelim.
Ben yenebileceğimizi düşünmüyorum.
Ben düşünüyorum. Bak şunların hepsini alırsam var ya. Hmm.
Ay burası suya. Ne oluyor?
Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Şu ne olacak? Mecbur gidecek. Böyle bir var, böyle bir var, böyle bir.
Ya niye zıplayamıyoruz? Niye zıplayamıyoruz?
Zıplayamıyor. Zıplama falan olsa keşke bu sefer olabilir bak. Hem genişiz hem şapkamız var.
Aa, çok az kaldık. Kafa kaldı sadece.
Kafa kaldı sadece. Azıcık gövdemiz olaydı keşke.
İncecik bir gövdeye de razıydık biz.
Bak yetmiş beş güzel. Bu yetmiş beş de alayım.
Ya gitmemiş.
<laughs>
Oh elmaslar
Şunlar bize zarar vermesin. Geliyorlar.
veriyor.
Kaçamadım. Şuradan zıplayabilirsem ama orada hayır ya. Ha çok güzel atladım.
Oo, ama böyle de gidilmez ki.
Çok güzel, hiç zarar vermedim. Bak bu sefer olması lazım. İnceyim inceyim ama bu sefer olması lazım.
Çok inceyiz. La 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 la.
Çok inceyim ama değil mi?
İşte bittik. Bak.
Canlar biz bu robotu ne zaman yeneceğiz? Biz bu robotu ne zaman yeneceğiz?
Robotu bir görsek de yendiğimiz yenmediğimiz yanımıza kalsa.
Hayır bombalardan kaç. Şöyle kenardan.
Hayır.
Kaçamıyormuşum ama ya. Ne kadar istersem isteyeyim kaçamıyorum. Şunları almazsam çok güzel. Çok güzel, mükemmeliz. iki x çok güzel. iki x çok güzel. Şöyle bir hamle. Çok güzel, mükemmeliz. Şöyle bir hamle, mükemmeliz. Şöyle bir hamle. Böyle bir hamle. Böyle iki. Eksi iki yüz elli çok tehlikeliydi. Bunda da geçemeyiz. Ama hiç kaçırmıyorum. Ben hiç kaçırmıyorum. Niye geçemiyorum? Küçücük baksana, çok şişman olmuşuz bu sefer de. Ya bu robotu bir yerde geçeceğiz mi bilmiyorum canlar.
Gittik.
Ama pes etmeyeceğim.
Ya biz böyle bak böyle gidemeyiz ha. Şunları al. Dalgalan sen de onlar gibi. Ee, ey.
Çok dalgalandı.
Tamam sakin. Sakin sakin dalgalan.
Çok dalgalandı.
Tamam şu diğerine basmadan dalgalan mümkünse.
Bomba kardeş. Bomba kardeş.
Kardeş, bomba kardeş.
Bomba kar. Bu gidecek bir kısmımız.
Hayır ya. Bir de tam yarısı.
Şunu almamam lazım. Almamam lazım. Almadım. Çok güzel. Çok güzel.
Ortadaki morlar neydi acaba?
Onlar da küçültüyordu bizi. Ya şu an bir şansımız var diye düşünüyorum. Çok iriyiz yani. Oldu. Oldu.
Woo! Çak!
Geldik işte. Varan bir on üçüncü bölümde yakaladık seni.
Oo, aa, bir vuruşta yendik.
Boss, boss bonusu da aldık.
Çok iyi.
<laughs> <laughs>
Biz yükselemiyor muyuz ya bu aldıklarımızla?
Bir daha geliyorum boss. Bir daha geliyorum. Benden kurtulacağım mı sandın?
Bekle bizi.
Bir daha geliyorum. Bu çok güzel oldu. Hop. Artı yüz elli. Çok güzel.
Hoppa.
Artı elli. Artık var ya çözdük ya oyunu. Al iki x'i.
Bak çözdüğümüze emin miyiz?
Çözdük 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 çözdük.
Çözdük mü?
Çözdük. <laughs> Çok güzel geçtim. Hiç hatasız.
Ama çok inceyiz.
Hiç hatasız ama. İnce olmamız aslında çok kötü oluyor. Çok yaklaşamıyoruz.
Çık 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 çık.
Dayan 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 dayan.
Hayır, kafa kaldı.
Azıcık dayansa yeneceğiz canlar. Azıcık dayansa yeneceğiz.
Kafa kaldı ya.
Dayanmadı.
Hop hop al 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 sana çok güzel.
Çok güzel gidiyorum. Çok çok güzel.
Al. Çöp.
İncecik kaldım.
Çöp vur da gitsin artık. Bitsin artık bu çile.
Aha inceciyim.
Ha.
İnceciyim.
Kıl gibi gidiyoruz.
Kıldan bir adamım. Kıl gibi bir adam oldum yine.
Kıl adam. Çöp adamı geçtik, kıl adam olduk.
Yani böyle iki daha mantıklı gibi. Ha incecik.
Aa, inci spagetti adam.
<laughs> Bence de spagetti adam oldu ama gidiyormuş bir de bu.
Ay gitmez ya. Şurada işte bittik. Bak.
Azıcık yanmayaymışım gidecekmiş canlar. Level on altıya kadar geldik artık bilmiyorum ya bombalar.
Bombelir.
Artı el, artı el, artı el, artı.
Bombelir.
Bu küçültüyor, bu küçültüyor, bu küçültüyor.
Oo.
Büyüteni almam lazım.
Şunu al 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 al.
Kaçırmadım. Ay azıcık kaçırdım.
Ay kaçırdık. Olsun, şunları alma.
Burada mecbur gidecek ama ya. Hayır ya, bununla çok zor.
Ya nasıl savaşalım biz? Nasıl geçelim?
Onlar olmasa onlardan nasıl geçeceğimi bilmiyorum. Kolay yolu olsa keşke. Güzel güzel.
Ne güzel. Gitti. Kafamız kaldı sadece. Neresi güzel?
Ya çok zorluyor canlar oyun. Artı elli büyümekten mi daha mantıklı aslında? Uzamak daha mantıklı bence. Şunların arasından geçeceğim ya. iki x güzel güzel güzel. Şu bölüleri almazsam güzel, mükemmel gidiyorum. Şu an güzel.
Hayır.
Hayır ya, hayır ya. O, o bitirdi işte, o bitirdi, o bitirdi. O hamle bitirdi.
Da at kendini ya. At ya. At ya.
Kafam gitti.
Böyle gidilmez zaten.
Tacımda var ama küçük şey prensim. Küçük prensim. Kısa boylu bir prens oldum yine.
Gidişe bak. Şuraya bak. Nereye kadar geldik? Sadece üçe kadar geldik.
Canlar bilmiyorum ama bir kere yendik en azından. Artı yirmi beş güzel.
Bir kere gördük.
Artı yirmi. Bombalar çok tehlikeli ya. Ben buradan nasıl gideceğim ama?
Aa çok güzel.
Aa çok güzel. Yanmadım.
Gitmedi, hiçbir yere gitmedi. Ama ileride gidecek.
üç x var. üç x var, mecbur gidecek burada. Hayır ya. Ben bundan kaçamıyorum mu ya?
Ay, ama büyüdükçe devamı geliyor ya.
Çok zor ama. Bu halimiz çok zor. Yine büyüyüz ama sona kadar gider miyiz bilmiyorum. Çok zor değil mi? Şansımız yok. Son bir kere daha oynayalım canlar. Gider.
Ay ya.
Yaklaşmıştık aslında. Bir kere mi yendik sadece robotu?
Evet. Geçsek oraya kadar yeneceğiz aslında.
Şunlar aslında çok etkili de alamıyorum bak. Hepsini aldım. Aldım, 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 aldım.
Hop suyun içinde.
Hepsini aldım. Kaçırma, kaçırma.
Hop.
Hiç kaçırmadım.
Görüyoruz.
Ama şununla engeller yapma engeller ya.
O bölüyor ya.
Hiç kaçırmadım.
Bildiğin yarısını alıyor senden ya.
Ama şansımız var.
Ama böyle bir şansımız var.
İriyiz yani şu an canlar. O mecbur bölecek de.
Evet.
Robot geliyoruz kardeş. Hem de şişman olarak geldik.
Bittin sen.
<laughs>
Yuhuu.
Woo! İşte.
Ben zirvede bırakıyorum canlar. İki kere yıktık mı yıktık o robot. İki kere yendik ve ekstra yedi yüz yirmi üç robot puan aldık. Bu puanlar bir işimize yarıyor mu ona bakacağım sadece.
Aynen, ne yapıyoruz?
Alışveriş yapabiliyor muyuz?
Ne yapıyoruz? Biz kendimizi mi değiştiriyoruz?
Aa, rastgele açabiliyormuşuz. Kıyafet açabiliyoruz.
Hadi açalım. Ne çıkacak? Ne çıkacak? Ne çıkacak?
Aç aç aç, sürekli aç, sürekli aç, sürekli tüm paramı kullanacağım. Tüm paramı kullanacağım. Kafa alabiliyor muyuz? Kafa aç, kafa aç rastgele.
Biraz kafa açın ya.
Kafa aç rastgele. Ay, şapka açabiliyormuşuz.
Kafa açıyor bunlar. <laughs>
Kafa açıyor bunlar. <laughs>
Farklı renklerde oluyormuş demek ki.
Aa, bunu kullanabiliyorum mesela. Canlar bir de bununla büyüyelim.
Aa, renkli adam olduk.
Renkli bilseydik başta yapardık bunu.
Evet, bayağı da aldık ha.
Bayağı da aldık. Şu on beşi de alayım.
Oh.
Bölü bir çok güzel.
Gelmişken.
Bölü bir çok güzel. Bunu da kaçıralım.
Oh.
Atladım. Çarpı üç çok güzel.
Wow.
Çarpı iki çok güzel.
Wow.
Engeller çok kötü.
Oh.
Engel olmayaydı çok iyiydi.
Ya zıplayamıyor muyuz buradan?
Bölü iki. Ay ay. Ama bir şansımız var.
Ya çok kötü oldu ya.
Biz metalik adamız.
Metallica. <laughs>
Metallica. <laughs>
Hadi kaldık yine. Ay.
Biz bu oyunu artık çözdük canlar. Dediğim gibi üçü de yaptık, zirvede iyice bırakalım. Siz bu tarz oyunlar seviyorsanız, bu tarz basit oyun diye geçiyor bunlar.
Yay.
Basit oyunlar seviyorsanız mükemmel sayıda beğeni atmayı, aşağı güzel bir yorum bırakmayı, abone değilseniz de abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza buradan abone olabilirsiniz.
Burada çok güzel video var.
Burada da çok güzel bir video var.
İzlemediyseniz onları da kaçırmayın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.